Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Refcoin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız dostlar. Ref'te son yirmi dört saatlik hacimde bir yükseliş var. Ancak bu yükseliş hareketi bizlere direnci kırmamıza yetmiyor arkadaşlar. Güncel fiyatımız şu anda sıfır nokta sıfır üç bin dört yüz on dokuz seviyesinde. Bizim üç bin beş yüz otuz altı seviyesinde direncimiz var. Bu direnç önemli arkadaşlar. Kıramadığımız sürece herhangi bir yükseliş hareketinden ne yazık ki bahsedemiyoruz biz Refcoin'de. Ancak bu direnç seviyesini kırmayı başarabilirsek eğer, e, üzerinde sağlayacağımız bir tutunumla birlikte yükselişin boyutu dört bin sekiz yüz on dört seviyesine kadar ilk etapta kırabildiğimiz takdirde arkadaşlar yedi bin dokuz yüz sekiz seviyesine kadar bir yükseliş getirme potansiyeli taşıyor bizlere. Bu ilk dalga yükseliş olacak eğer yükselişi yakalayabilirsek. E, bu ilk dalga yükseliş sonrasında eğer kırılım yaşanırsa arkadaşlar, e, sağ taraftaki direnç seviyelerini tek tek takip edeceğiz. İkinci dalga yükselişi son bulacağı seviye ise sıfır nokta sıfır on iki bin altı yüz on dokuz seviyesi. Yani ilk dalga yükselişimiz bizim yedi bin dokuz yüz, ikinci dalga yükselişimiz de sıfır nokta sıfır on iki bin altı yüz on dokuz seviyesi olacaktır. Bunun için şu anda piyasa normal seyrediyor arkadaşlar. Piyasa yapıcı da zaten şu an için Bitcoin'dir. Yani Bitcoin'in hareketlerine bağlı altcoin'lerde, e, yükselişlerden ziyade geri çekilmeler yaşanıyor. Çünkü yükselişlerde, e, hacimlenmelerle birlikte altcoin'ler, e, Bitcoin'den ayrışım yaşıyorlar. E, yükselişte Bitcoin'le herhangi bir alakamız yok fakat geri çekilmelerde alakamız var bizim. E, Refcoin'de de olası hacimlenmede direnç seviyeleri üzerlerine attığımız takdirde beklediğimiz yükselişleri yaşama potansiyelimiz var. Ancak Bitcoin tarafında dengesiz bir hareket oluşursa, örnek veriyorum üç bin dolarlık, beş bin dolarlık sert geri çekilmeler yaşanırsa Ref'te bizim, e, dip seviye olarak belirttiğimiz sıfır nokta sıfır bin altı yüz altmış iki seviyesi denenmedi. Biz aradan arkadaşlar destek ve direnç arasından tepki alıp yükseldik Bitcoin'le birlikte. E, sıfır nokta sıfır iki bin yüz yetmiş üç yüz yetmiş beş seviyesinden. E, şimdi B T C tarafında ters bir hareket olur da, e, üç beş bin dolarlık bir geri çekilme yaşanırsa bu seferki düşüşte Refcoin'de, e, bin altı yüz altmış iki denenebilir. Ancak endişe etmeye gerek yok arkadaşlar.
Olası düşüşlerde e, eklemeler yapılır ki şu fiyatlarda, e, daha doğrusu şu fiyatlarda bile e, Refcoin ucuz diyebiliriz biz. Yani buradan da maliyetlenilebilir aslında. Buradan da maliyetlenilebilir. E, şuradan maliyetlenilir mi diye soran arkadaşlar varsa da buradan ben almam. Neden almam? Beklerim. Direnç kırılır. Üzerinde tutunum sağlanır. Buradan alırım. Örnek veriyorum dört bin ile üç bin beş yüz seviyesi arasında. Ancak üç bin beş yüz seviyesi kırılmadığı sürece giriş yapmam. Çünkü satış yeme ihtimali çok yüksek. Satış yer, örnek veriyorum, ilk destek üç bin yüz on üç seviyesine gerilir, geriler. Buradan bir alım yaparım. İlk alım. Kırdı desteği. Buradan ikinci alımımı yaparım. Düşüş geldi. Üçüncü alımımı yaparım. Daha da geri çekildi. Dördüncü, yani kademeli alım yaparak hem adet sayımı arttırmaya özen gösteririm hem de maliyetimi aşağıya çekerim. Siz bu seviyeden yüz bin liralık alsanız, örnek veriyorum yüz bin adet alacaksınız. Kademeli alım yapsanız sizin adet sayınız minimum yüz otuz yüz kırk bin adet olur olası düşüşlerde. Onun için arkadaşlar şu bulunduğumuz piyasada kademeli alım yapmak önemlidir. Ha, biz al, almadık, kademeli alım yaptık, düşmedi, yükseldi. Tamam, yükselirse de önemli belli başlı direnç seviyeleri var. Örnek veriyorum dört bin sekiz yüz on dört. Aldım buradan, geldi burayı kırdı, tutunumu sağladı. Buradan bir daha al. Düşmedi. Düşerse zaten eklersin. Bir daha gidiyor. altı bin dört yüz yetmiş üç örnek veriyorum. Tutundu. Bir daha al. Kırdı burayı, yedi bin dokuz yüz sekize yükseldi. E, buradan bir satış yedi. Aşağıya gelirse zaten ekleme yaparsın. Yukarı yönlü harekette zaten elinde ref var. Kârdasın, yani problem yok arkadaşlar. Onun dışında da önemli destek ve dirençler bu şekilde Refcoin'de. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum dostlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.